En büyük hayalimiz hekim olmak aslında kariyerimizin ilk adımıdır. Zamanla olgunlaşacak meslek hayatımızda eğitimimiz kadar tecrübelerimiz de çok etkilidir. Peki hiç karşılaşmadığımız bir vaka bizi bulursa? Fikir alabilmek, soru sorabilmek için hocalarımızı, meslektaşlarımızı nerede, nasıl bulacağız? Medklik'te. Medklik yirmi dört bini geçen onaylı hekim üyelerini bir araya getirir, geniş ağıyla en profesyonel iletişimi, en hızlı konsültasyon platformunu sağlar. Medklik üzerinden hastaya ait bilgiler ve vaka fotoğrafları yüklenir yüklenmez Türkiye'nin her tarafındaki uzman hekimlere ulaşır. Doğru ve etkili tedavi için hekimlerin önerileri ve yorumları Medklik üzerinden anında size aktarılır. Böylece vaka hızlı iletişim, tecrübe ve bilgi paylaşımıyla sonuçlanır. Üstelik Medklik vakaları arşivler, konsültasyon sürecini saklar, benzer vakalar için kaynağa dönüştürür. Medklik, Türkiye'nin en büyük dijital hekim ağı.